Metin Seydam, teşekkür ederim. Bu güzellikleri yaşattığınız için.
Onun, onun için diyorum bize şey lazım, araba.
Ya karın olduğu yerde kuruluk olur mu Allah aşkına? Yani bu yazın ortası, kar birikintisi, yani temiz su, bu hava kimin eve düşmüş? Ya burada yaşayan bu suyu bir yer görünce hiç ne mide rahatsızlığın kalır, ne bağırsak, ne kalp. Bütün damarlar açılıyor.
Onlar, onlar kişiler gruplarında içeri sokacağız. İnsanlar gitsin, dolaşsın, gelsin. Diğer grup gitsin, gelsin.
Öncelikle bu organizasyonda yardımcı olan Metin Özmen'e ve başta kaymakamımız Sason Kaymakamımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. Doğa harikası olan bu, bu yer için Diyarbakır'dan kırk kişilik bir ekiple Diyarbakır Doğa Sporları Kulübü olarak geldik. Ee, bu kadar uzun bir yola ve zahmetli olmasına rağmen bu tünelleri görmek gerçekten e, zevk vericiydi. Ee, İnternet üzerinde yaptığım araştırmada en yakın tünelin Kayseri'de olduğunu öğrendim. Bölgemize has olan bu tünelin e, mutlaka gezilip görülmesi gerektiğine inanıyorum. Ee, çok keyif aldık. Zordu fakat çok keyifliydi. Hele Ağustos ayının sıcağında böyle bu kadar üşüyebileceğimizi tahmin etmemiştim. Ee, bütün doğa severleri, bütün meraklı insanları davet ediyoruz. Ee, teşekkürler Sayın Kaymakamım, teşekkürler Metin Özmen. Herkes sağ olun, var olun ve e, bize rehberlik eden arkadaşlarımın tamamına.
Arkadaşlar gerçekten de muazzam bir ortam. Ee, Alaska'yı andıran bir ortam. Ee, biz bu atmosferi, bu ambiyansı burada yaşayabileceğimizi tahmin etmemiştik. Gerçekten çok güzel bir yer. Muazzam bir ortam.
yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarih. Bugün e, Sason'a bağlı Mereto Dağı eteklerinde e, kar tünellerini ziyaret, kar tünelleri ziyaretine geldik. Yaklaşık olarak kırk beş, e, otuz beş kırk kişilik bir ekiple. Ayrıca e, Sason Kaymakamlığı, Sason'dan bize katılan ekiplerle beraber bugün bu güzel doğa olayına tanık olduk. E, oldukça da mutlu, biraz yorucuydu ama çok da keyif aldık. E, İnşallah e, bizim gibi böyle doğaya aşık olan, doğayı seven insanların buraya gelip sık sık ziyaret etmesini e, istiyorum. E, bu sebeple de böyle burada geçirmiş olduğumuz bu kıymetli zaman içinde arkadaşlara, yardımcı olanlara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, kalın sağlıcakla.
Bugün Metin Hoca sayesinde görmediğimiz bir yeri gördük. Batman'ın Sason ilçesinde Mereto Dağı'na geldik. Kar mağaralarını gördük. Ee, yaklaşık dört önce galiba dört yıl önce keşfedilmiş. Bu güzel yeri gördüğümüz için çok mutluyuz. E, gerçekten herkesin gelip görmesi lazım. Özellikle ülkemizin turizmi için bu yerlerin görülmesi, gösterilmesi lazım. Yani diyeceğim tek şey, bu güzel yerlere sahip çıkalım, temiz tutalım. En güzel bir şekilde her şeyi koruyalım. Doğamızı, her tarafı koruyalım. Güzel bir güzel güzel ve güzel güzel günler geçirelim.
Merhaba, e, adım Ömer Yıldız, Diyarbakır'dan Diyarbakır Doğa Sporları Kulübü Derneği'nin e, düzenlemiş olduğu e, Mereto Dağı yürüyüşüne e, katıldım. E, benim için eşsiz bir deneyimdi. E, buradaki coğrafyayı görmek, yakından hissetmek tarifsizdi gerçekten. E, Coğrafyamızın ne kadar saklı muhteşem güzelliklerin olduğunu bu gezide bir daha e, anlamış oldum. E, ayrıca burada bize mütevazi evlerini açan, e, bize yardımcı olan, çaylarını bizden <laughs> esirgemeyen e, güzel köylülerimize de bir teşekkürü e, borç bilirim. E, herkese çağrım buradan, e, uzaklara gitme gerek yok. Gerçekten e, burnumuzun üstündeki unutmuş olduğumuz bir gözlük gibi aslında gerçekten e, coğrafyamızdaki güzellikler. E, şiddetle tavsiye ediyorum. Gezip görmelerini, keşfetmelerini. E, teşekkür ederim.
Ben e, karı Ağustos ayında düşünmüyordum aslında. E, biz kar tünelini merak ettiğimiz için buraya geldik ki e, yani bilmiyorum nasıl bir şey, nasıl bir duygu, bence müthiş bu bir duygu diyeceğim ben buna. E, sizin buraya gelip görmenizi isteyeceğim. Ve gerçekten buranın insanları da e, müthiş insanlar. Sizi buraya bekliyoruz aslında. Bu kadar.